Selamlar değerli dostlar. Bilgisayarınıza Facebook uygulamasını nasıl yükleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda e, uygulamayı yükleyebilmemiz için Microsoft Store'u bilgisayarımızda açmamız gerekiyor. Sizler arama kısmından Microsoft Store uygulamasını açabilirsiniz. Daha sonra burada Microsoft Store uygulamamızı açtıktan sonra ilk olarak buraya Facebook yazıyoruz. Burada uygulama zaten karşımıza çıktı. Uygulamayı seçtikten sonra da e, burada gördüğünüz gibi uygulama kısmına Microsoft Store'da geldik. Al diyeceğiz. Burada tabii ki herhangi bir satın alma yapmıyoruz. Sadece e, Microsoft Store'da kitaplığımıza, kütüphaneye uygulamayı burada ekliyoruz. Ve şu anda hazırlanıyor dedikten sonra indirmeye hazırlanıyor ve hemen indirmeyi hızlı bir şekilde yapıyor. Şu anda gördüğünüz gibi e, hemen indirme başladı ve hemen hızlı bir şekilde şu anda e, yükledi. Burada aç kısmına tıkladığımızda ise şu anda e, Microsoft Store'la burada işimiz kalmadı. Artık e, Microsoft Store'u kapatabiliriz. Ve burada uygulama yüklendikten sonra bize e, bu uygulamanın şunları yapmasına izin ver diyor. Dilerseniz e, görev çubuğuna sabitliyorsunuz, başlat menüsüne sabitliyorsunuz veya masa üstünde bir kısa yol olmasını isterseniz masaüstü kısa yol oluştur dedikten sonra izin ver deyip burada gördüğünüz gibi masaüstü kısa yolunu oluşturuyoruz veya alt kısımda görev çubuğuna dilersek sabitleyebiliyoruz. Bu saatten sonra şu anda e, uygulamada Facebook hesabımıza giriş yapıp Facebook'u uygulama olarak bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.